Yeni bir şiir programıyla karşınızdayız sevgili dostlar. Şimdi sizlere torunlarıma yazdığım şiirlerimden birkaç tanesini okuyacağım. Dedesinden Yusufcan'a, bunu en büyük torunuma yazmıştım. Şimdi onu okuyacağım sizlere. Sevgili kuzum, benim öldüğüm gün seni ameliyathaneye yatırdığım gündü. Dedeciğim gitme diyordun. Oysa doktorlar bırakmıyordu. Sen neşter altındayken ben kılıç altında kesiliyordum. Senin haberin yoktu. Beş duyumu bıraktım oğlum. Akıl modundan olan yürek moduna geçtim. Rabbime dualar ettim. Ya Rabbi kurtar Yusufcan'ımı dedim. Defalarca yalvardım Allah'a. Sen ameliyattan çıkınca ben yeniden doğdum oğlum. Bu benim ikinci doğuşumdu oğlum. Sevincimden ağladım senin için. Yusuf canım, iki dünyam, hayatımın gerçeği benim Mevlanam. Oku oğlum, bir doktor ol. Göğsüne İslami aç, sevgiyle dol. Unutma oğlum, senin insanlığın karşındakine değer verdiğin kadardır. Zaman bir hazinedir oğlum. Onu günaha sermaye yapma. Sağlığına çok dikkat et, yarına bırakma. Fakirlere merhamet et ki Allah da sana merhamet etsin. Hayırlarda yarış, Rabbim seni sevsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını oku. Ondan örnek alarak yaşa. Esma-ül Hüsna'yı ve hadislerini ezberle. Başkalarına da öğret, ilim sahibi ol. Okuduğun kitapları oku. Önce Kur'an'ı, sonra Peygamberimizin hayatını ve sünnetlerini oku. Sonra her gün hadislerini oku. Yol haritan kesinlikle bu sıralamadır. Sonra benim özetini çıkardığım defterlerimi oku. Sonra küçük not defterimi oku. Sonra okuduğum kitapları oku. Bak oğlum, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz diyor ki, ey Ziyadoğlu, ilim adeta dindir ki Allah Celle Celaluhu ancak onunla yol bulunur. İlim tahsil et ve ilimle amel et. Sakın namazlarını ihmal etme, kıl. Her akşam 70 defa günahların olsa da olmasa da istiğfar et. Günahın varsa umulur ki affedilir. Günahın yoksa Allah Teala dereceni yükseltir. Sakın kul hakkı yeme. Onun affı yoktur. Yazdığım kitabı defalarca oku. Onda her şeyi bulacaksın. Onda kendini bulacaksın. Atacanımla çok şeyi geçin. Geceleri yatmadan 10 sayfa Kur'an oku. Haftada bir gece saat 2-3 arası teheccüd namazını kıl ve Allah'a yalvar.
Oğlum almadan ver selamını, ölçülü kullan kelamını. Kimsenin malında, canında, ırzında gözün olmasın. Bugün senin onlara yaptığını zaman gelir senin eşine, kızına, oğluna yaparlar. Asla kimsenin namusuna kötü gözle bakma. Bir alim der ki başkasının gülüne göz dikenin gözüne diken batar. Böyle şeyler nesillere sirayet eder. Aman ha! İki dünyamızda kazanırsınız. Her zaman bana dua edin. Çünkü duaya çok ihtiyacım var. Seni çok çok seven deden Ozan Yusuf Karabudak. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Şimdi tekrar Atacan isimli oğluma yazdığım torunuma şiir okuyorum. Masmavi gözleri var yavrumun deniz gibi. Masmavi gözlerin çok derin bakar, bilemezsin nice yürekler yakar. Süreyya yıldızı kıskanır seni, Nevruzlar utanır yanından kaçar. Canım ciğerim pehlivan oğlum, seni yaratana kurbandır canım. İslami hayattan sakın ayrılma, tek dünyalı yaşam inan çok zalim. Çok çileler çekti senin baban, durmadan çalıştı hiç yorulmadan. En yukarıda ol da onu sevindir, oku canım oğlum asla yılmadan. Oğluna, kızına İslam'ı yaşat, namazında kalma, yükseklere kanat aç. Kurtuluş İslam'da sevgili oğlum, günahtan arslanlar kaçar gibi kaç. Canımın içi, gözümün nuru, kötü insanlardan kendini koru. Sağlığın sermayedir, sakın ihmal etme. Şeytana aldanıp da çirkin yollara gitme. Hastalıklar bulaşır o temiz bedenine, İşlenir günahlar günah defterlerine. İki dünyada da çektiler azabı, acımasız oğlum cehennemin azabı. Merhamet, merhamet abidesidir senin o baban. İstifade et oğlum dualarından. Annene saygılı ol, öf bile deme, haram lokmayı asla tenezzül etme. Kur'an okumak Allah Celle Celaluhu'yla konuşmaktır. İlahi tecellilerle ulaştıran kitaptır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolundan sakın sapma. Rabbimin sevgilisi Hatemül Enbiya'dır. Kur'an ve sünnet ve hadis senin yol haritandır. Başka yollara sapmak hayatını karartır. Şimdi de dedesinden Naz'a diye torunum Naz'a yazdığım şiirimi okuyorum. İlahi sanatın aynası gözler, özenerek yaratmış Allah'ım seni. Ne güzel yaratmış seni yaratan, emanet eylemiş kendine seni.
İman çiçekleri kalbinde açsın, şerefinle yaşa yalan dünyada. Allah aşkı yüreğinde parlasın, sakın ha sakın yenilme modern hayata. Moda hastalığına sakın tutulma, kolda kendini teşhire kaçma. Sana bu güzellik Allah vergisi, Allah'ın verdiği nuru karartma. Güzel yüzde yaratandan sıfat var, kıymetini bil de toprakta kalma. Zikirle açarsın gök kapılarını, şeytanın sözüne sakın aldanma. Kur'an başucu kitabın olsun, okursan bulursun kendini onda. Yüreğin imanla sevgiyle dolsun, soldurma gülünü çakala kurda. Sarıl namusuna aç ellerini, ellerin kıblesi göklüğe doğru. Duaya alıştır minik dilini, fitne ve hesaptan, fesaptan kendini koru. Kurtuluşa götüren yol haritası, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem yolunu unutma. Göklere açılan kapılarında batı hayranlığına dalıp da kanma. Kalp gözün açıla kendin bulasın, yürek seferinden murad alasın. Denizler küçüktür, orada kalma. İnşallah ummana sen de dalarsın. O göz kalp gözüdür, sırları görür, sırat-ı müstakime doğru götürür. Ölmeden ölümü yaşadığında beden kalır, ruhun Allah'a yürür. Seni ben çok sevdim küçük bebeğim. Allah'tan sana uzun ömürler dilerim. İnşallah bu hayat sana da güler. İmanlı bir hayat bahşetsin Rabbim. Gördüm. Şafak vakti bakıyordun doğaya. Koca evreni ışıtıyordun. Karanlık bitip de seher başlarken sıfatınla buradayım diyordun. Aynı akşam vakti güneş batarken, kuşlar yuvasında zikir ederken, andığın her yerdeyim ozanım derken, gök sayfalarında adını gördüm. Sıra sıra dağlarına bakarken, Ulu Rabbim senin gücünü gördüm. Bir çekirdek ektin, bin meyve verdin, meyveler üstünde ilmini gördüm. Bir güneşe baktım, bir de yıldıza, senin kudretini onlarda sezdim. Baharınla yazın dört mevsiminde, bir nizam içinde kanununu gördüm. Erenler dergahına konuk eyledin, ol pirin elinden bade içirdin. Şakısın ozanım dillerim dedin, Rabbim ödülümü ölmeden verdin. Şah damarından daha, daha yakınsın, mekandan münezzeh yaradanımsın. Tüm hücrelerimde adın yazılı, Raufsun, Rahimsin, Rabbimsin. Kavuşmak istiyorum sıfatlarına, canım kurban olsun güzel adına. Adını andıkça doyamıyorum tadına, hidayet ver Allah'ım kul ozanına. 1961 Kayseri.
Ve şimdi de zaman zaman kullara ilahi tecelliler oluyor. Ben buna maunet diyorum. Yani normal kullara da bazen böyle ilahi vergiler veriliyor. İnşallah öyledir. Tabi hayal mi maunet mi diye bir şiirim bu. Hadi hayal olarak kabul edelim. Seni aradım Rabbim. Seni aradım Rabbim, karıların bile üşüdüğü gecelerde. Her yere baktım, herkesin korktuğu yerlerde. Yıldırımlar vururken tokadını gökyüzüne, seni aradım şimşekler çakarken, kudretini gördüm melek Ra'd'ın sesinde. Ve yağmur sonra gökkuşağı güneş, ilahi sanatında bir mum gibi eridim. Bir nazar bekledim, umut eyledim. Çıkmaz sokakların girdabına girdim. Kulların yüzünde sıfatlarını aradım. Labirentlere daldım, seni sordum, seni aradım dağların zirvelerinde. Bedenimde güç bitip tükendim sandığımca ruhumdan bir ses bana dedi bitmedim varsın. Kanat taktı bedenimde, kondurdu zirvelere. Gökler daha yakındı, bağırdım avaz avaz. Görünmeyen göklerden insan sesine benzer bir nidadır erişti, durma devam dediler. Bu ses eritti beni yanardağ lavı gibi, mest oldum mutluluktan Hallaççı Mansur gibi. Ey insan, nerede ararsan Allah Celle Celaluhu oradadır. Ey insan, uzaklarda arama onu, şah damarından daha yakındır. Varlığın onun varlığına şahittir. Bağırdım, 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 al beni melekutuna ya Rabbim. Bir nidadır eriştim, sanki melek sesiydi. Daha hamsın ey insan, tarlalarını sür de gel. Ekinini biç de gel, harmanını sür de gel. Vermesini öğrenip aldığını ver de gel. Aynel yakine doğru aşk ile yürüyerek, anadan doğduğun gibi tertemiz, berrak pınarlar gibi, akıllı zengin gibi servetini ver de gel. Yaş 60'ı geçiyor Rabbim, kulun kemalin bekler. Çok sene oldu bunu yazalı sevgili dostlar. Anneme de yazdığım küçük bir şiirimi okuyayım burada. Gece ağlıyorken tatlı uykudan kalkıyordu annem yavrum diyerek. Ellerim belekte dolaşıyorken çözüyordu annem yavrum diyerek. Sabah olur, kirli bezler değişir. Büyük bacılarım bana gülüşür. Bülbüller bahçede tatlı ötüşür. Annem kucağına aldığı zaman.
Nice emeklerle büyüttü beni, sevgiyle akarken o esmer teni, kalbimi sızlatan gözyaşı gibi tertemiz sularda yıkadı annem. 18 yaşıma geldiğim zaman hayrı şerri bilir oldum ben her an. Hayale getiririm geçen günlerim, Allah'tan anneme uzun ömürler dilerim. 1968 Kayseri. Ben 12 yaşımdan beri şiir yazıyorum sevgili dostlar. İnşallah 3. bir kitabımda çıkacak. O zaman geleni konuşuruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun efendim.